Süper gizli kötü adam yerime geri dönmem lazım. Başardım. Eve geldim. Markus.
Hizmetinizdeyim. Ne oldu? Sorun nedir?
Canavarlar Markus, canavarlar. Onları görmeliydin. Bir diğerinden daha iğrençti ama endişelenme. Çoğunu öldürdüm. Kalbe değil, beyne nişan al ve işe yarıyor. Şaka mı şeker mi?
Şaka mı şeker mi yapanlardı?
Evet, şaka mı şeker mi yapanlardı.
Nasıl bilemezsin?
Aslında durum ne kadar kötü. Dur de. Dur de. Artık her an, her an. Tamam, beni kötü hissettirmeye mi çalışıyorsun?
Merhaba.
Ha.
Aman tanrım dur. Şaka mı şeker mi yapanlarla sorunun ne?
Hiç şekerimiz yok. O yüzden lazeri kullanacaktım. Piu piu. Şaka mı şeker mi yapanlar çoktan gitti. Pizza sipariş için buradayım. Ananaslı olan.
Ha.